Embriyo transferi yapılmadan önce e, embriyolar üzerinde bazı işlemler gerçekleştirilebilir. Bunlar gebelik e, ihtimallerini arttırmaya yönelik işlemler olabilir. Mesela e, embriyonun zarı kalın ise bunun inceltilmesi assisted hatching yöntemi uygulanabilir. Bir başka yöntem ise genetik bir takım hastalıkların taranması ya da tekrarlayan gebelik kaybı olan hastalar ya da tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı olan hastalarda embriyoların kendilerine genetik tanı yapılabilir. Bunun ismi preimplantasyon genetik tanıdır. Bu işlemler embriyo transferi öncesinde uygulanabilir. Embriyo transferi öncesinde embriyonun dışında e, gebelik aşısı adını verdiğimiz rahim dokusunun tutunabilirliğini arttıracak başka bir yeni metot da uygulanmaktadır. Ancak bu embriyoya değil, e, anne adayına uygulanan bir yöntemdir.